Şimdi Ordu olarak yüz on ikiden daha fazla bal üretiyoruz. Kovan bakım açısından beş yüz otuz bin kovanla Türkiye'de ikinci sıradayız. Gezginci arıcılıkta Türkiye'nin kırk beş elli tane iline gidiyor arıcılarımız. Hani bu bağlamda <clears throat> Antalya Ege'den başlayıp kışlatma bölgelerinden çıktıktan sonra Doğu ve Güneydoğu bölgesi, İç Anadolu bölgesi, daha sonra da çam balı üretimine gidiyorlar. Tabii çam balı üretimimiz tabii ki bu sene o son yangınlardan sonra ve hava muhalefetiyle biraz sıkıntı. Genel olarak baktığımızda zaten e, bu sene bal veriminde de bir düşüş var. Yani e, biz doğadan sofraya en güzel besin maddesini üretiyoruz bizim arıcılarımız. Yani biz baktığımızda işte market raflarında, belli yerlerde, birliklerde kendi imkanlarıyla işte ne bileyim e, devletin bazı kurumları var. E, bal alıp kendi adlarına paketleyip satıyorlar. Tabii e, bunları bizim e, tüketicinin direkt işte iyi bal mı kötü bal mı anlaması biraz zor. Laboratuvar ortamından geçmeyen balların e, ne olduğunu biz bile belki bilemeyebiliriz. Damak tadı olarak söylersek yani çok şey olmaz. Laboratuvar ortamından geçen e, yerlerden, bildik markalardan ve birliklerden veya tanıdık arıcılardan biz almalarını tavsiye ediyoruz tüketicilerimize. Tabii ki e, balın işte geneldir kekiktir, bazı bitkilerin e, kokuları biraz daha fazla olduğu için mesela bir kestane balında e, mutlaka o şeyin kokuları mutlaka olur. Yani insanlar yediği zaman nefesinde bile e, kestane balının kokusu e, oluyor, yani kokusu olur balların.
Peki hakiki bal rengi hangi renk olmalı?
Şimdi hakiki bal derken e, çiçeklerde çiçekten çiçeğe değişir balların rengi. Yani onu e, bu bal hakiki, bu bal dedik az önceki dediğimiz gibi analizden geçmeyen bir balın veya arının üretmediği bir balın ne olduğunu direktmen söylemek tabii ki damak tadı olarak baktığımızda olmaz. Ama laboratuvar ortamından geçmesi gerekir mutlaka ballar. Ya şimdi sahte bal sıkıntısı derken tabii ki yani üretim alanlarda e, bu sene bal rekoltesi yüzde elli oranında düştü. Tabii ilerleyen süreçte e, bunu e, tabii ki sahte sadece arıcılıkta değil bütün şeylerde var aslında. Gıda ürünlerinin tamamında var. Yani merdiven altı üretimler sadece arıcılıkta, balda değil bütün ürünlerde var. Yani bunun olmadığı bir şey zaten olmaz. Ama biz elimizden geldiği kadar minimize etmeye çalışıyoruz. Bakanlığımızın bu konuda çalışmaları var. Yani biz işte e, Merkez Birliğimizin çalışmaları var. Yapılan işte e, her yerde biz bunu anlatıyoruz. Şimdi Or- Ordu'da sonuçta Balmer gibi bir tesis var. Yani biz burada sahte balın Balmer sayesinde önüne geçmeye çalışıyoruz. Yani biz arıcılarımızdan da biz bal alıyoruz. İşte bu bal iyi, bu bal kötü veya bu arıcımız iyi yaptı, bu kötü yaptı değil. Oraya aldığımız bütün balları, analizden geç, geçen balları biz paketlemesini yapıyoruz. Yani şimdi e, Bu şekilde de düşünürsek yani ilerisi için arıcılarımızın gerçekten zor şartlarda ürettiği ürünler hak ettiği değeri bulur. Ee, bakanlık denetimlerini sık sık yapıyor ama inşallah daha biraz daha sıklaştırırsa inşallah daha iyi olur. Hem e, burada tüketici düzgün bal yer, hem de e, üretici kazanmış olur. Yani tarımın her sektöründe olduğu gibi arıcılarımızın da yaşadığı sıkıntılar var. Yani zor şartlarda üç binlik kontaminanın içinde, yılanın şeyanın içinde biz gidip arıcılıkla uğraşıyoruz. Hani e, tabii ki e, bizim arıcılık yaşına ortalamasına baktığımızda yani yaş belki elli elli beşlerde genç arıcı çok bulamazsınız. Ha bu da neye dayanıyor? E işte kazanmayla ilgili bir durum. Hani şimdi bizim vatandaşlarımız e, bu emeğe çalınmamış olsa, bal hak ettiği değere satılmış olsa, yani bugün biz kendi çocuklarımızı asgari ücretli bir işe değil de yani kendi yanımızda götürüp e, kendi işimizi yaptırırız. Hem e, hem de ülke ekonomisi kazanır, hem de bizler kazanırız. Yani şimdi e, biz doğadan sofraya bu gıda maddesini üretirken yani arıcılarımız o bölgelere gitmemiş olsa, üretimi yapmamış olsa o şey e, hibe olup gidecek. Yani bu aslında bunun bu şekilde bakılması gerekir. Yani üretim kısmına. Ve bakanlıktan da bu konuda biz destek bekliyoruz. Rekorta düştü, fiyatlara mutlaka e, yansımalar oldu zaten. Yani geçen seneye nazaran ama bir de şu, şu şekilde bakılması lazım. Yani bal rekoltesi işte e, düştü, fiyatlar yukarı gitti. Ama girdi maliyetleri de sürekli arttı. Bizim geçen sene yüz yirmi beş lira aldığımız bir kovanı şu anda iki yüz elli liraya alamayacağız. Çerçevemiz yani geçen sene bir kırk aldığımız çerçeve bu sene iki yirmi beş. Yani girdiler de artıyor. Yani aslında biz burada para kazanamıyoruz. Yani biz sadece kazandığımızı yerine koyabilsek, yani bizim için bu önemli. Yani tamam biz bu sene balımız bir miktar para etti. Ama bu sefer girdi maliyetlerinden zaten biz bunu kaybetmiş olacağız. Yani e, ekonomik durum zaten ortada. Yani şimdi market rafları şeyler. Yani şimdi arıcı yaylaya gittiği zaman yani bir barakanın bir ev gibi ihtiyaçları var. Yani sonuçta insanlar oraya gidip de yani bir şekilde e, aynı bir ev kuruyor sonuçta. Çeliğiyle çocuğuyla gidenler var. Yani şimdi girdi maliyetleri e, arttıkça balın fiyatı yukarı gitmiş olsa bile bu aradaki denge zaten e, şey yapılmış oluyor, kapanmış oluyor. Az kazanç olarak değil. Yani biz geçen seneki e, maliyetleri yerine koyabilirsek ne mutlu bize diye düşünüyoruz.